Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle vektörlerde çıkmış soruların benzerlerini çözeceğiz. Bakalım 2019'da ne sormuşlar? 2019'daki soruyu alalım. Ne diyor bize? Dik koordinat düzleminde O1 ve O2 vektörleri veriliyor. Bu düzlemde bir V vektörünün O1 üzerine dik yüz düşümü eksi 2 O1'dir. Peki yazalım bakalım burada ne demek istiyor? V vektörümüz ne olsun? V vektörü eşittir A virgül B. Peki. Şuradan yapalım. Ne yapacağız? İç çarpımı bölü uzunlukları. Tamam. İç çarpımlarını direkt burada yapalım. Boş boşuna yer kaplamamış olsun. A çarpı 1 ya da yazalım. Neyse. V virgül O1 bölü V çarpı O1'in uzunluğu eşittir. Şuraya yazalım. O1 ne eşitmiş? Eksi 2 O1'e. Diğerini yazalım. O2 üzerine dik yüz düşümü V virgül O2 iç çarpımı bölü normlarına bakalım. O2 çarpı O2 vektörü eşitmiş 3 O2. Peki bakıyorum burada bir tane vektörüm var. Vektörüm eksi 2 katsayı çarpılmış. Burada da bir tane vektörüm var. Aynı vektörden. O da bir katsayıyla çarpılmış oluyor aslında. Aslında bize burada demek istediği şey eksi 2 şuradaki kosinüsün eşitine eşit gelmiş oluyor. Yani buradaki ifadeye eşit gelmiş oluyor. Peki o zaman yazalım. Hatta şöyle yapalım. Şunları direkt silelim. Bir daha yazmış olalım aynı şeyi. Şunlar gidiyor direkt. O zaman aynı şey bunun için de geçerli. Peki. Daha sonra ne yapabiliriz? Sadeleştirebiliriz bence. Sadeleştirirsek V'ler gider. U1, U2'ye eşit mi diye bakıyorum. Bunun normu büyüklüğü ya da 1, bu da 1. Dolayısıyla birbirini götürür. Peki ne kaldı? İç çarpımları. Burada da normal skaler sayılar var. Bakalım. Sonra bunu açabiliriz. Burası neydi? A'ya B. Diğeri 1'e 0. Aşağıdaki neydi? A'ya B, 0'a 1. Peki bunları direkt burada çarparsak ne gelecek? Yukarısı A geliyor. Aşağısı A'yı 0 ile çarptım. B'yi 1 ile çarptım. Toplarsam B gelir. Eşittir. Eksi 2 bölü 3. O zaman A'ya eksi 2K, B'ye de 3K dersem tek değişkeni düşürmüş olduk. O zaman V eşittir.
Eksi 2K'ya ne olmuş oldu? 3K. O zaman şuradakine ihtiyacım yok. Peki. O zaman silelim şuradakini. Tekrar gelelim. Başka ne yapabiliriz? V vektörüm U1 üzerine dik iz düşümünün uzunluğu buradaki vektöre eşit olmak zorunda değil mi? Sonuçta oradaki iz düşümü olarak düştüğü vektörle uzunluğu aynı olmak zorunda. Dolayısıyla uzunluk olarak da inceleyebiliriz. U1'e bakıyorum. V vektörün U1 üzerine dik iz düşümünün uzunluğu. Peki. Bakalım V vektörü iz düşümü şöyle yapıyoruz. V çarpı U1 iç çarpımları bölü. Ne yapacağız? U1'in normuna böleceğiz. U1 ne eşit gelmesi gerekiyor? Eksi 2 U1. Ve bunu da düzenleyelim. Dışarıda skaler kalmamış olsun. Eksi 2 U1 eşittir. Eksi 2 1'e 0. Bu da ne olacaktır? Eksi 2'ye 0. Peki bunun normunu alırsak kaç olur? Bunun karesi artı bunun karesi 4. Karekök içine alırsam burası 2. Burası ne kadar? Burası da bunun normunu alırsak 1. Burası 1. 2 kere 1'den 2 eşittir. B çarpı U1. B çarpı U1 ne? A virgül B'ye 1'e 0. Peki. O zaman A artı 0'dan A gelmiş oldu. A 2'ymiş. A 2 ise burada bir hata yapmadık değil mi? Bakalım. A geldi. A 2 idi. Keşke K cinsinden yazsaydık. Şurayı değiştirelim. Şurayı bir daha yazalım. Eksi 2K'ya 3K değil mi? Diğeri de 1'e 0 çarparsak ne gelecektir? Eksi 2K eşittir 2'den. İkiler birbirini götürürsek K buradan eksi 1 gelecektir. Dolayısıyla eksi 1 yazarsak artık V vektörüm ne olacak? Artı 2'ye eksi 3. Bunun uzunluğunu sormuş bize. Ne olacaktır? 4 artı 9 karekök içinde bu da kök 13 gelmiş olacak. Evet. Bir sonraki soruya geçelim. 2020'de ne sormuş bakalım. Bence 2020'de en kolayını sormuş. Bize şekildeki gibi bir altıgen vermiş. Bunu herhalde değiştirmemize gerek yok. Direkt burada çözebiliriz. Şekildeki gibi kenar uzunluğu 2 birim olan düzgün çokgen AF, BC, D vektörleri veriliyor. Bu da vektör yanlış yazmışız. Buna göre AF eksi DE artı BC vektörünün uzunluğu kaçtır? Tamam. Şuradaki uzunlukları birleştirerek bulabiliriz. Yani bunu daha çok 9. sınıfın fizik kitabında bile bulabilirsiniz bu tip soruları. Yani yeri değil gibi geliyor bu soru. Yine de bakalım. AF şurası. AF'ye ne ekleyecekmişiz? DE'nin tersine. DE ise bunun tersi şu tarafa doğru olacaktır. Sonra ne demiş? BC ekle demiş. BC'yi de tutup buraya taşırsak şu şekilde. Ne yapıyorduk en son? Başlangıç noktasıyla bitiş noktasını birleştiriyorduk değil mi? Başlangıç noktamız A. Rengimizi değiştirelim. Başlangıç noktamız A. Bitiş noktamız D. Dolayısıyla şuradaki yeşil bizim istenen vektörümüz olacaktır. Peki buranın uzunluğu 2 değil mi? Şurası 2 ise burası tam orta tabanımız olmuyor mu altıgen için? O zaman bu da 4 olacaktır. Evet, bir sonrakine geçelim o zaman. 2020 bu şekildeydi. 2021'e bakalım ne sormuş. 2021'de alalım soruyu. AB pozitif gerçel sayılar olmak üzere bir ABCD dikdörtgenin kenar uzunlukları, kenarları üzerinde AB, BC vektörleri veriliyor. Bu dikdörtgenin alanı 6 birim kare olduğuna göre A artı B kaçtır? Peki. Önce şöyle bir tane dikdörtgen alarak olayı anlamaya çalışalım. Peki. Daha sonrasında rengi değiştirelim. Bakalım. Hatta noktaları yerleştirelim. Burası A olsun. Burası B, burası C, burası D. Bir tane dikdörtgen vermiş bize. AB vektörü diyor. AB vektörümüz şu değil midir? A'dan B'ye bir vektör. Diğeri BC vektörü. BC. BC de burası değil midir? Yani mavi ile turuncu vektörler. Bize bu vektörleri vermiş. Peki bakıyorum bu vektörler dikdörtgenin kenarları üzerindeyse bunlar birbirine dik değil midir? O zaman diklerinden faydalanın. İki vektör birbirine dikse iç çarpımları 0 olması lazım o zaman. 2 virgül A eksi B virgül 2 bunların iç çarpımı 0 olmak zorunda. Tamam, dağıtalım. Eksi 2B artı 2A eşittir 0. Eksi 2B'yi karşıya atarsam 2B eşittir 2A. 2'ler sadeleşsin. A eşittir B. O zaman tek değişkene düşürebilirim. BC vektörü ne eşit olacak? Eksi A'ya 2.
Peki. Bize demiş ki bu dikdörtgenin alanı 6'ymış. Peki. AB vektörünün uzunluğunu bulup BC vektörünün uzunluğunu bulup çarparsam burası dik olduğundan direkt bize alanı vermeyecek. Tamam. AB vektörünün uzunluğu ne olacaktır? 4 artı A kare kök içerisinde çarpı diğeri A kare artı 4 olacaktır. Bu neye eşit? 6'ya. O zaman burası ne olacaktır? Kökler bunlarla beraber gidecek. Neden gidiyor? Yapalım o zaman uzun uzun. Kök içerisinde A kare artı 4'ün karesi değil midir? Bunlar da birbirini götürür. Mutlak değer gelir. Peki mutlak değere gerek var mı? Burası pozitif, burası pozitif. O zaman gerek yok. A kare artı 4 eşittir 6. Bunu bu tarafa atarsak 2 eşittir A kare. O zaman A dediğimiz şey ne? Kök 2. A kök 2'ymiş. Bize neyi soruyor? A artı B'yi. A B'ye eşit değil mi? O zaman bu kök 2 ise bu da kök 2'dir. Toplamını sormuş. 2 kök 2 gelmiş oldu. Evet. 2021'i çözmüştük herhalde. Şimdi de 2022'yi çözelim. 2022 biraz yorum sorusuna benziyor. Bakalım. Alalım ilk önce soruyu. Evet, ne demiş bize? Dik koordinat düzleminde O orijin noktası olmak üzere bir kenar uzunluğu 2 birim olan eşkenar üçgenin bir köşesi O noktası, bir kenarı x ekseni üzerindedir. KLM noktaları bu üçgenin farklı kenarları üzerindedir. OK vektörü artı OL vektörü eşittir OM vektörü olduğuna göre bunların uzunlukları toplamı falan filan bize 3 öncü sormuş. Hangileri her zaman doğrudur diyor bize. Peki bakalım hangileri her zaman doğrudur. İlk önce istenilen ifadeyi oluşturmaya çalışıyorum. Bir tane dik koordinat düzlemine ihtiyacım var. Evet, burada bir sürü durum oluşabilir. Ama biz amacımız bütün durumları incelemek değil, olanı çürütmek. Olanı çürüttüğümüz sürece hepsini teker teker incelememize aslında çok da gerek yok. Bir tane üçgen istemiş bizden. Bir kenarı nerede olacak? Orijinde. Diğer kenarı nerede olacak? X ekseni üzerinde. Peki. O zaman diğer kenar nerede olduğu çok da önemli değil. Rastgele aldık. Şöyle bir şey. Bu eşkenar üçgenmiş. Peki eşkenar üçgen olduğunu söylüyor bize. KLM farklı noktalar üzerindeymiş. Fark etmez. Rastgele 3 tane nokta alabiliriz ama bunlara KLM demeyelim başta. Ne demiş bize? Şurada bir tane nokta aldım. Şurada bir tane nokta aldım. Şurada da bir tane nokta aldım.
Burası A olsun, burası B olsun, burası da C. Kimin ne olduğunu bilmiyorum. Onun için A, B, C dedim. K, L, M deseydim sanki bir ihtimali düşünüyormuşuz gibi olacaktı. Onun için 3 tanesini aldık. Bize diyor ki OK ile OL'yi topladığımız zaman OM'yi buluyoruz. Bakıyorum buradaki vektörle buradaki vektörle buradaki vektörü toplarsam bana burayı verir değil mi? Başka nasıl verecek? Başka vermez. Burası M. Farklı nasıl görebilirsiniz? Bunu ben göremiyorum diyorsanız. Toplarsınız yani üst birleştirme yöntemine gidersiniz. Nasıl birleştiriyorduk? Alalım. Burası buradan başladık. A'ya kadar geldik. Şimdi B'dekini buraya taşıyacak değil mi? Buraya taşırsam tabii paralel olduğunu düşünüyorum. Yani M'yi rastgele aldığım için şuradaki noktayı yamuk gibi duruyor ama buna paralel. Dolayısıyla buraya geldiği zaman bunu sağlıyor. Başka şekilde istediğiniz kadar deneyin olmayacaktır. Sonra burasının M olduğu kesin. M kesinleşti. Ancak burası A'ya B diye kaldı. Bilmiyoruz. Kimin ne olduğunu bilmiyoruz. Peki bunlar nerede olduğunu da bilmiyorum. Yani bu orta noktada değil, daha fazla da daha az bilmiyoruz neresi. Bize demiş ki OK, OL ve OM 6'dır. Bunu çürütmek istiyorum. En basitinden orta noktayı alabilirsiniz. Bunlar hepsi eşit olsun. Ne olacaktır o zaman? Hepsi birbirine eşitse şuradan dik alırım. Çünkü ikizkenarlık var. İki ortaylık var. O zaman buraya gelen nokta direkt dik oldu. Burası 2 değil miydi? Burası 2 ise burası 1'dir. Burası da 1'dir. 2 cepte bakalım. Şuraların uzunluğunun 4 olması gerekiyor ama biraz imkansız. Diklik varsa burası eşkenar üçgen olduğu için burası 30. Dolayısıyla burası 60. O zaman 90'ın gördüğü 2 ise 60'ın gördüğü kök 3'tür. Dolayısıyla 2 artı kök 3 gelmiş oldu. Dolayısıyla bu ne oldu? Elendi. 1 yok. Peki. İkincisine bakacak olursak, ikincisi için biraz burayı silmemiz gerekecek. Tekrardan yapacağız. Hemen alalım iki tane koordinat. Bir tane de üçgen alalım. Şuradan şuraya kadar. Sonra da bunu herhangi bir yere aldık. Evet. Bizden ne istiyor? K, O, L, A ise buranın M olduğunu söylemiştik. Rastgele orta nokta olduğunu bilmiyorum.
Şurası A, şurası da B. Değil mi? K, O, L demiş bana. Fark etmez. Buna da K deseniz ya da buna K deseniz. Diğerine L diyeceğiniz için K, O, L dediği şurası oluyor aslında. Şuradaki açıya A demiş. A dediğimiz şey ne kadar? 60. O zaman cos 60 nedir? Sin 30. Sin 30 ne? 1 bölü 2. O zaman bu doğru. Sınavda nasıl sormuştu? İkinci öncülü ne demişti bize? OK vektörü ile OL vektörü iç çarpımı bölü uzunlukları OK çarpı OL eşittir 1 bölü 2. Bakıyorum. Bunu nasıl bulacağım? Bu ifade OKL arasında OK ile OK ile OL arasında OL arasındaki açının kosinüsü değil mi? Bize aslında bunu soruyor. Bunu soruyorsa aslında şuradaki benim verdiğim ifadeyi sormuş oluyor. Ve bunu da az önce söylemiş olduk. Dolayısıyla sınavda da bu şekilde gelmişti. Yani direkt size kosinüsü sormaz. Böyle sormuş oldu. Yani birbirinin kimin kime eşit olduğunu bileceğiz. Üçüncü ifadeye bakıyorum. Bana demiş ki OK, OM'nin iç çarpımı OL ile OM'nin iç çarpımına eşit midir? Bakalım. Farz edelim ki eşit olsun. Dolayısıyla ne olacak o zaman? OK virgül OM. Bu ifade biraz yabancı kalıyor. Aşağıya yazalım. OK yani aslında yukarıdaki ifadenin aynısını yazalım. OM vektörü eşittir diyelim. Tabii eşit midir bilmiyoruz. Bakalım. OK virgül OK değil, OL'ydi. OL çarpı ne olacaktır? OM bölü OK çarpı OM. Ya bunlar şimdi farz edelim ki eşit. Eşitse zaten her türlü bunu götürecek. Bu da buna eşitse götürecek. Yani bunların uzunluğu aynıysa birbirini götürür. Aynı olduğu zaman sadece. Ki aynı olduğu zaman bunları topladığım zaman M'yi vermesi gerekiyor. O zaman orta noktadaysa evet bu olur. Ama orta noktadaysa. Başka bir noktada bakın şu ifade ile şu ifadenin aynı olması istiyor. Ya aslında istediği şey açı. Diyor ki bize şu şekilde çizelim. Bize diyor ki AOM ile BOM arasındaki açı birbirine eşit midir? Tamam, doğrudur. Bunlar eğer ki orta noktalara denk gelmişse evet. Ama başka şekilde aynı olmuyor. Açılar farklı dağılmaya başlıyor. Açı farklı dağıldığı için ne olacaktır? Mesela buraya geldiği zaman şuradaki büyüyecek. Bu büyüdüğü için bu da küçülmek zorunda. Çünkü toplamında her türlü M'ye gitmesi gerekiyor. Dolayısıyla bunların iç çarpımının aynı olduğunu söyleyemeyiz. Sadece bir ihtimalde aynı olur. O da ne olacaktır? O da birbirinin eşit olduğu zaman, yani bunlar orta noktada. Diyeceksiniz ki burada bir eksiklik var. O eksiklik nedir? Buradaki ifadenin buraya eşit olduğunu nereden iddia ediyoruz? Zaten eşitlik olduğu zaman için söyledim. Zaten eşitlik sağlamıyor ki diğer durumda. Eşit olsaydı ben bunları yazabilirdim. Demek ki eşit değil. Ya biraz yorum sorusu gibi kalıyor yani. Bu şekilde. Yani cevabımız yalnız 2 olacaktı. Diğerine bakalım, 2023 sorusu. 2023'te ne sormuş? 2023'te bakalım. Dik koordinat düzleminde i eksi 2j vektörüne sırasıyla dik ve paralel olan, o zaman yazmaya başlayalım ki soruyu anlamaya başlayabiliriz. Dik koordinat düzleminde vektörüne sırasıyla dik ve paralel. Bunu çevirelim. Ne bu? 1, eksi 2, 0 değil mi? Bizim I, J, K'larımız. Peki vektörüne sırasıyla dik. Dik olan kimmiş? Sırasıyla dediği için U 1, eksi 2, 0. Paralel olan kimmiş? V vektör. Da V vektörümüz olacak. Bunların toplamı, bu ikisini topladığımız zaman ne oluyormuş? Ne olacak? 4, eksi 3, 0 değil mi? I, J, K'lardan. I, J, K. Peki. Bakalım yerleştirmeye çalışalım. Bu buna paralelse B ne olacaktır? Aşağıya yazalım. 1, eksi 2, 0 ise bu da ona paralelse dolayısıyla ne vermemiz gerekiyor? Katsayısına göre. A, eksi 2A, 0 değil mi? Diğeri de ne olacak? Ona dik olacak. Dolayısıyla buna ne diyelim? Bakıyorum burası toplayınca 0 olmuş ya. Dolayısıyla bunun z'si 0 olacağı kesin. Buraya A demeyelim. B diyelim. Bu da C olsun. Çarptığım zaman 0 olması gerekiyor. O zaman B ile 1'i çarptım. B C ile eksi 2'yi çarptım. Eksi 2C eşittir 0. O zaman B eşittir 2C. O zaman B gördüğüm yere 2C yazabilirim. Ya da başka bir değişken de verebiliriz. T diyelim mesela. Dolayısıyla buna ne diyeceğiz? Bu T ise bu da 2T. O zaman ne oldu? U vektörüm eşittir 2T virgül T virgül 0. V vektörü ne oldu? A eksi 2A D 0. Bana bunların toplamlarını vermiş. Toplarsam ne yapacak? 2T artı A virgül T eksi 2A virgül 0 neye eşitmiş? 4 eksi 3 0. Peki ben bunları şuraya yazarsak 2T artı A neye eşit olacak? 4'e, değil mi? X'ler X'lere, Y'ler Y'lere, Z'ler Z'lere, 2 Z ile burada işimiz yok. 2 T'ydi, değil mi? Evet. Diğeri T eksi 2A eşittir eksi 3. Peki o zaman bunu 2 ile çarpıp toplarsam benim için yeterli olacaktır. 4T bir tane daha T ise 5T. A'lar gitti. Ne geldi buradan? 8'den 3 çıktı. 5. T ne geldi buradan? 1. T1 ise A'yı bulalım. 2 çarpı 1 artı A eşittir 4'tü. 2 artı A eşittir 4 ise A buradan 2 gelir. A'yı da bulduk. B'yi de bulduk. Bizim o zaman yazabiliriz. U vektörümüz. U vektörü ne oldu? 2t'ye t'ydi. T'yi de 1 bulduk. O zaman ne olacaktır? 2, 1, 0. V vektörümüz ne olacak? V vektörü eşittir. 2, eksi 4, 0. 2, eksi 4, 0. Peki bunların bize normların toplamını sormuş. Peki alalım. 4 artı 1 kök 5 etti. 4 artı 16 20. O da 2 kök 5 eder. Bu ikisini toplarsak ne edecektir? 3 kök 5 etti. Evet. Son soru da bu şekildeydi. Vektörlerde her yıl bir tane soru gelmiş. O zaman 2023'ü de çözdüğümüze göre başka da soru kalmadığına göre bitirebiliriz. Herkese iyi çalışmalar. Umarım işinize yarıyordur.